Doğum tarihinden evvel neredeydin? Yoktun. Yani tezahürde değildin. Kadraja girmemiştin daha. Vefatından sonra da kadrajdan çıkıyorsun. Yani başta yoksun, sonda da yoksun. Ortada ben varım diyorsun. İbn Arabi de diyor ki hadi oradan.
Hocam İbn Arabi kimdir?
Muhyiddin İbn Arabi, Şeyhül Ekber, en büyük şeyh lakabıyla taçlandırılmış önemli bir İslam düşünürdür. Endülüs'te doğmuştur Hicri 560 tarihinde. Seçkin bir ailenin çocuğu. Babası İbn Merdeniş, yani dönemin idarecisi katında hatırı sayılır bir insan. Ve dönemin önemli kadısı, müftüsü ve filozofu olan İbn Rüşd'ün arkadaşı, babası yani İbn Arabi'nin. Hatta bu arkadaşlığından dolayı İbn Arabi'nin hayatındaki manevi mevhibeler çok genç yaşta başlar. Yani 15-16 yaşlarındayken İbn Arabi'de bazı farkındalıklar ortaya çıkmaya başlar. Bu farkındalıklar tabii çok rasyonel manada izah etmekte zorlanıldığı için babası da tereddüt geçirir, bu bizim oğlanda bir garip haller var diye. Onu bir kontrol etsin diye İbn Rüşd'den rica eder. Der ki sen işte büyük bir alimsin, bizim oğlanla bir baksana diyerek bir oyun, bir tertip düzenlerler ve güya bir şey iletmek üzere İbn Arabi'nin babası, oğlum şu emaneti al, Kurtuba'da İbn Rüşd'e git ve benden selam söyle diyerek bir şekilde onun yanına gönderirler. Yani esas gaye burada ki İbn Arabi o esnada bunu fark etmiyor, bilmiyor. Çünkü genç bir çocuk. Meğerse diyor esas niyeti beni oraya kontrol edilmeye göndermekmiş. İbn Arabi 15-16 yaşlarında ama İbn Rüşd o esnada 65-70 yaşlarında bunun yanına gönderiyor ve o esnada da işte o meşhur hadise gerçekleşiyor. Yani evet ve hayır diye bir diyalog vardır. O İslam tasavvufu ile felsefe arasındaki beraberlikler ve ayrılıklar nereye kadar örtüşüyorlar, nerede ayrılıyorlar noktasında çok sembolik manalar içeren bir karşılaşmadır o. Güya rivayete göre İbn Arabi İbn Rüşd'ün odasına girer, işte merhabalaşırlar, konuşurlar. Çay, kahve sohbetinden sonra İbn Rüşd der ki evladım sana bir soru soracağım. Senin böyle bir takım riyazetlerden sonra halvet denilen bir kuşe-i inzivaya çekildikten sonra elde ettiğini veya sana vasıl olduğunu ileri sürdüğün hakikatler Gerçekler bizim nazar yoluyla, hani mantıksal çıkarım yoluyla elde ettiğimiz şeylerle aynı mıdır, değil midir? Mealen böyle bir soru soruyor. İbn Arabi de yani hem öyle hem değil, hem öyle bir bakıma evet, bir bakıma hayır manasında hem evet hem hayır diye cevap veriyor. Onun üzerine hani bir miktar böyle evet dediği için, bir miktar bir yere kadar evet dediği için İbn Arabi, İbn Rüşd bundan çok seviniyor. Adeta çocuk gibi sevindi diyor, yüzü güldü diyor. Ancak daha sonra onun bu kadar sevinmesinin arka planında ne olduğunu, yani neden bu kadar mesrur olduğunu hissedince bu evetle hayır arasında bu kafa bu bedenden ayrılır diye bir cevap verdim diyor. Onun üzerine beti benzi attı. Koskoca adam birden çöktü. Ne dediğimi anlamıştı diye aralarında geçen böyle bir sembolik, remizli bir görüşme var. Yani İbn Arabi'nin hayatını anlatacak olursam sizlere çok uzun bir zahiri hayatı var. Yeryüzü hayatı var. Böyle büyük insanların dünya hayatları da aslında büyük işaretler ve remizler içeriyor. Çok genç yaşta seyahatlere başlayan birisi. Yani bugün bu seyahatleri uçakla yapmak bile zor. Ki o zamanlar uçak yok, karayoluyla. İşte doğup büyüdüğü yer Mürsiye'den Kurtuba'ya, Kurtuba'dan İşbiliye'ye, İşbiliye'den Fas, Merakeş gibi yerlerde ikamet ediyor. Sonra Müstaganem'de ve Tilimsen'de özellikle Ebu Medyen'i ziyaret etmek istiyor. Dönemin büyük şeyhlerinden Ebu Medyen. Vardığında Ebu Medyen'in vefat ettiğini öğreniyor ama kabrini ziyaret ediyor. Ardından Cezayir, Tunus, Tunus'ta dönemin önemli ariflerinden Tunus'ta ikamet etmekte olan bir zatı ziyaret ediyor. Sonra daha doğuya doğru, şarka doğru geliyor. Libya çöllerinden geçerek Mısır'a geliyor. Mısır'da bir müddet bulunuyor. O dönemin alimleri tarafından bazısı hüsnü kabul gösteriyorlar. Bazısı hatta kendisini zehirlemeye teşebbüs edilenler oluyor. Çünkü Mısır uleması biraz daha o dönem için daha zahiri ilimlerde mütebahir alimler. Oradan ayrılıyor Kudüs ve Halil kentleri üzerinden ki oralarda da mesela Halil'deki Halilullah Camii'nin imamı Muhammed İsfahani'den Hakim-i Tirmizi'nin kitaplarını okuyor. Tercümanul Eşvak kitabını yazıyor Kudüs'te. Yani çok renkli bir hayatı var. Oradan Medine'ye geliyor. Peygamber Efendimizin Ravza-i Mutahhare'yi ziyaretinden sonra Mekke hayatı var. Bu Mekke'deki ikameti çok önemlidir. Bizim tasavvuf tarihinde bazı hakikatlere önce hamile kalınır. O hamilelik sürecinden sonra doğuma geçilir. Hamile kalınmadan da doğum yapılmaz. Dolayısıyla günümüzde özellikle hamile kalmadan, döllenmeden doğum yapmaya çalışan insanlar her sahada sahtekarlık olduğu gibi bu sahada da bol miktardadır. Döllenmemiştir ve veledi kalbi, yani kalp çocuğunu doğurmamıştır. Ondan sonra da ahkam keser mesela. Böyle örnekler çağımızda çoğalmıştır. İbn Arabi orada kendisine Şab-ı Emret ona der ki sana şu an Mekki hakikatler, Mekki fetihler yüklendi. Şimdi al sen bunları yazıya geç. İbn Arabi der ki her bir şafta ben bazı hikmetler elde ettim. Sonra zaman içerisinde bunları kaleme döker, yazıya geçirir. İbn Arabi'nin yazım şekli vehbi bir yazım şeklidir. Yani bizim mantıki yazım şekillerinden farklıdır. Yani bir tane örnek vereyim mesela. Yardımcısı, hizmetkarı, her zaman yanında bulunan arkadaşı Abdullah Bedr Habeşi bir gün der ki, sabah namazından sonraydı, kendisi murakabe esnasındaydı. Yetiş Ebu Abdullah diye bana odadan seslendi, kağıt kalem getir dedi. Ben odaya girdiğimde gözleri kapalıydı. Elinin altına kağıtları koydum. Başladı yazmaya. Kağıdın sonuna geldiğini bile fark etmiyordu. Ben kaldırıp eline tekrar diğer kağıdı koyuyordum. Bu şekilde bir 5-10 sayfa yazdı. Yazarken de boncuk boncuk terlemişti. Bitirdiğinde tıpkı doğum yapmış hamile kadın gibi uzandı ve uyudu. Bir müddet uyuduktan sonra uyandı. Ebu Abdullah getir bakalım ne yazmışız dedi. Sonra yazdıklarında bazı imlalarını tasih etti. Yani ilk inişi itibariyle. Tabii ki bu bugünkü nazar ehli tarafından veya mantıki süreçle sadece yazı yazılır diyen modern insan tarafından anlamakta zorlanılacak olan bir husus. Oysa ki sanatlarda, felsefelerde, ilhama dayalı ilimlerde, kadim dünyada bilgi üretimi tamamen bu şekilde olmaktaydı. Yani bu bir müzisyenin bir beste yaparken, bir şairin şiir inşa ederken, hatta ve hatta bir pozitif bilimler dediğimiz fizik, kimya erbabı dahi bazı buluşları ya bir rüyadan sonra ya birdenbire otururken bir anlık evreka demek suretiyle Buna dair yüzlerce örnek var.
İbn Arabî'nin alameti farikası nedir? Yani sadece manevi hakikatlere gebe kalıyor oluşu mu?
Birçok arifin, birçok alimin en önemli alameti farikası zaten diğer insanlardan ayırt edici özelliği. Aksi takdirde senden benden farkı olmazlardı. Mesela ben 60 senedir bu yollardayım. Ama mesela Fütuhat-ı Mekkiye'ye mazhar biri değilim. Bırak Fütuhat-ı Mekkiye, Mekke açılımlarını, İstanbul çocuğuyum. Fütuhat-ı İstanbuliye bile yok bizde. Fatihliyim, Fatih İlhamları diye bir kitap yazamıyorum mesela. Neden? Kanallar tıkalı. Gelmiyor. Onlar indiriyor, biz de onlardan çalıyoruz ve bilmeyenlere, işte bizim diğer insanlardan tek farkımız Arapça biliyoruz, Farsça biliyoruz, Osmanlıca biliyoruz. Dil bildiğimiz için çok güzel kamuflajlı hırsızlık yapabiliyoruz. Bizim yeteneğimiz o. Ama bir de bilginin sahibi olmak var. Bizzat bu bilgi sana mı indi demek var. Bunda yani hicap duyarım. Bize o manada inen bir şey yok. Al sana en büyük fark bu. Muhyiddin İbn Arabi bir satırda bir şey söylerken Eşhedeni Rabbi fi meşhedil kudsi. Rabbim bana Kudüs meşhedinde ayan ve beyan göründü ve şunları bana söyledi diyor. Şimdi burada sizin tavrınız ikiye ayrılır. Ya yalan söylüyorsun be adam dersiniz veya iman ettim size, inanıyorum dersiniz. İki yol var önünüzde. Aynı şekilde dediğim gibi reddettiğiniz zaman onun size söyleyeceği şeyleri almamış olursunuz. Ve hayatınız da ona göre şekillenir. Ben senin dediklerine inanıyorum, söyle bana dediğin zaman da ondan aldığınız şeylerle hayatınızda bayağı değişiklikler olduğunu görürsünüz. Çok tabii bir bunun şeyi vardır, test edilme imkanı vardır yani. Günümüzde doğuda batıda Müslüman olan, ihtida eden veya hakikat yolunu bulanların %99,9'u ya manada Muhyiddin İbn Arabi'yi görerek veya Hazreti Mevlana üzerinden Müslüman olmuştur.
Tüm bu söylediklerinizden hareketle şöyle bir tabloyla da karşı karşıyayız hocam. O da şudur ki bir taraf Şeyhi Ekber derken başka bir taraf Şeyhi Ekfer diyor. Bu kadar uç nasıl olunabilir?
Hazreti Peygamber'e iman edenler olduğu gibi tekfir edenler de olmuştur. Dişini kıranlar da olmuştur. Bu dünya hayatında kimseye mavi boncuk dağıtılamaz. Sizi sevenler olacaktır, size beddua edenler olacaktır. Bu çok tabii bir süreçtir. Hatta sizdeki kaliteyi de gösterir. Yani düşmanınızın çok olması. Herkes sizi seviyorsa kendinizi kontrol edin derler. Yani İbn Arabi'ye Şeyh-i Ekber demesi Diyecektir birileri, birileri de Şeyh-i Ekber diyecektir. Eğer bir malda kalite varsa onun düşmanı da olur. Tabii bir şeydir, doğal bir şeydir. İbn Arabi bizim özellikle Selçuklu Osmanlı İslam çizgisinin en önemli mimarlarından, fikri mimarlarından birisidir. Biz iki anneden süt emdik der Osmanlı arifleri. Birisi Hazreti Muhyiddin İbn Arabi'dir, diğeri Mevlana'dır. Mevlana'nın ve İbn Arabi'nin eserlerinden istifade etmeyen alim, ulema adeta yoktur. Bizim geleneğimiz bu çizgidedir.
Peki hocam, İbn Arabi düşüncesine göre her şey Tanrı mıdır?
İbn Arabî'yi anlamayanların ve de okumayanların kulaktan dolma bilgilerle söylediği sözlerden birisidir bu. İbn Arabî'yi anlama bir sanattır. İbn Arabî'yi yanlış anlama diye de bir problem vardır. Heme ost diye bir ithamda bulunurlar. Güya İbn Arabi böyle bir şey söylemiş. Büyük bir iftiradır. Büyük bir iftiradır. İbn Arabi hiç okumadıklarını gösteriyor. Bunu kim söylemiş olursa olsun biz ilmi kriterlerle hareket ederiz. Bir takım tarafgirliklerle bağlı bulunduğumuz yolun bir büyüğü dahi böyle söylemiş olsa ilmen uygun değilse de biz bunu tenkit etmeliyiz. Efendim İbn Arabi heme os demiş, yani her şey Tanrı'dır demiş. Yok efendim doğrusu ise heme ez ost imiş. Yani çocuklar güler bu lafa. İbn Arabi'yi hiç okumadıklarının bir karşılığıdır bu. İbn Arabi hiçbir yerde heme os demez. İbn Arabi'nin mertebeler kavramını iyi anlamamız gerekiyor. Meratip kavramını iyi anlamak gerekiyor. Meratip kavramında la taayyün dediği bir makam var İbn Arabi'de. La taayyün yani Hak Teâlâ'nın daha hiçbir yaratılışa başlamadığı, tamamen kendi hali üzere müstarak olduğu, hiçbir sıfatla mevsuf olmadığı o bilinemezlik hali. Ona küntü kenzen mahfiyen denilen bir makam Sufilerin rivayet ettikleri bir hadisi kutsi'de. Yani ben gizli bir hazineydim dediği bir an. O gizli hazineyken daha hiçbir şey kendinden sadır olmadığı için mesela o zata, o varlık mertebesine biz El-Halik de diyemiyoruz çünkü mahluk yok daha. Daha bir şey yaratmadı ki ona El-Halik densin. Halik ismi kullanılamıyor ona. Halik denemiyor. Ona Rab bile diyemiyoruz çünkü merbub yok ortada. Ona alim diyemiyoruz, malum yok ortada. Peki ne diyelim biz ona? Nasıl bir şey o? Nasıl bir şey tarif edelim? Her türlü hangi ismi söylesek ona isim kayıtlıyor onu, sınırlıyor onu. Oysa ki o namütenahi, sınırsız bir varlık. İşte ona ancak bir zamirle, İşaret edilebilir deniliyor. Yani o ancak diyebiliriz. O varlık, o. O da hüve. Arapçadaki hüve. Yani kısaca hu. Hu ismiyle bu söylenilebiliyor. Şimdi o makamı anlatmak mümkün değil çünkü o makam hakkında kimse bir bilgi sahibi değil. Şiirlerle ancak İbnül Arabi bir takım işaretlerle anlatırken diyor ki o makamda el abdu rabbun ve rabbu abdun. Orada Rab'la abd aynı, abd da Rab da birbirine daha ayrışmadığı için her şey onda mündemiç diyor. La taayyün makamında, yani hiçbir şeyin daha ortaya çıkmadığı halde abd ve Rab bir bütündür dediğinde cımbızlıyor bunu İbn Teymiye, diyor ki İbnül Arabi demiş ki Tanrı ve kul aynı şeydir. Kul Tanrı'dır, Tanrı da kuldur. Men kâle haza fakat kefer. Kim böyle söylerse kafir oldu diye de basıyor ardından fetvayı. Mübarek bu cümleyi bu şiirdir aynı zamanda. Bu şiiri nerede, hangi maksada binaen kullanıyor? Aşağıya doğru baktığında diyor ki işte la taayyün makamını anlatıyor. Yani hiçbir yaratılışın, hiçbir oluşumun daha kendisinden çıkmadığı o halde her şey birbirine girmiş vaziyette olduğunu remzen böyle anlatıyor. Sabret, 20 sayfa, 30 sayfa sonra aynı İbn Arabi bu sefer fark makamlarına geçiyor. Artık yaratılış başlıyor. Taayyünü evvel, taayyünü sani, birinci taayyün, ikinci taayyün ve ondan sonra aşağı doğru yavaş yavaş zuhurat ve tecelli başlıyor. Yaratılış başlıyor. İşte o yaratılış makamlarına biz fark makamları, fark, tefrik oluyor artık. İlkine cem veya cemmul cem. Cemmul cem'de her şey birbirinin içinde. Fark makamına geçtiğinde aynı İbn Arabi fel abdu abdun rabbu rabbun diyor bu sefer. Abd abdır, Rab Rab'dır diyor. O açıdan İbn Arabi'yi anlamak bir önemli bir şeydir. Urfalı Nabi'nin şiirinde olduğu gibi herkes çekemez kemanı Muhyiddin'i diye bir şiir var bu metiyeler içerisinde. Yani keman biliyorsunuz yaydır. Yani okun yayını o kadar pazılı olmak gerekir ki çekebilmek için herkes Muhyiddin'in kemanını çekemez diyor. Osmanlı alimlerinin çoğu İbn Arabi'yi anlamışlardır. Sultan 3. Murat bizzat kendisi Nevi Efendi'den rica ederek Arapçadan Türkçe'ye çevirttirmiştir ve tercümeye bizzat kendisi isim vermiştir. Padişah kendisi isim veriyor.
Peki bu vahdeti vücut düşüncesini hocam son olarak sormuş olayım. Vahdeti vücut düşüncesini böyle somut argümanlarla izah etmeniz gerekse nasıl ifade etmek gerek?
Çok güzel izah etmişler. Derhal izah ediyorum size de. Şöyle şekil A'da görüldüğü gibi elimizde bir kalem var.
Vapurda kalem satıcılarına döndüm şu an. Bunu siz sigara olarak tahayyül edin. Sigara. Yani içmeyin sigara ama sigara olarak tahayyül edin. Ve şöyle düşünün. Bu oda zifiri karanlık. Kimse kimseyi görmüyor. Göz gözü görmüyor. Karşımdasınız hepiniz. Ben de sigaranın ucundan bir tane yakıyorum. Burada hafif bir alev beliriyor. Size tutuyorum bunu. Siz tabii elimi görmüyorsunuz falan. Sadece zifiri karanlık odada. Ben size soruyorum. Arkadaşlar şekil olarak ne görüyorsunuz karşımda? Hepiniz doğal olarak diyeceksiniz ki eğer gözünüzde bir problem yoksa herkes diyecek ki bir kırmızı nokta görüyoruz. Tamam, çok güzel. Ben o kırmızı noktayı alıyorum. Bir ip bağlıyorum. O iple beraber başlıyorum sarkaç gibi sallamaya. Yani şu hareketi yapıyorum size. Ve soruyorum şu an ne görüyorsunuz? Herkes diyecek ki bir yarım daire, bir yarım daire görüyor. Çok güzel. Sıkı durun, devamı geliyor. Ben başlıyorum hızlanmaya. O kadar hızlı çeviriyorum ki siz tabii elimi görmüyorsunuz, çevireni görmüyorsunuz, arka planı görmüyorsunuz. Görüntüyü sadece görüyorsunuz ki görüntü yanılsamadır aynı zamanda. Görüntüde hangi şekli görüyorsunuz diye sorduğumda hepiniz doğal olarak diyeceksiniz ki bir tam daire, bir çember görüyoruz. Tamam, çok güzel. Peki, fizik derslerinizden hatırlarsınız. Bir dairenin oluşması, bir çemberin oluşması için en az 360 noktaya ihtiyaç var. Yani ben size sabit bir daire gösterebilmem için 360 tane sigarayı yan yana böyle dizmem lazım ki tutayım size daire göstereyim. Oysa ki elimde kaç tane sigara var? Cevabı verir misiniz?
Bir tane.
Bitti. Buna vahdeti vücut derler.
Ya.
Yalnız bir var, yalnız ehad var, yalnız o var, ondan başka hiçbir şey yok. Sadece var olanın şiddeti tecellisinden dolayı varmış gibi gözüküyorlar. Sen buna mümkün varlıklar bunlar, bu da mutlak varlık diye varlığı ikiye ayırırsan İbn Arabi'ye göre müşrik olursun, şirke düşersin. Varlık yalnız ve yalnız Allah'a aittir. O dursa, durduğu anda diğerleri yok zaten. Yani hızlı giden bir aracın arkasındaki egzoz, uçağın şeyleri var mı? Anlık var. Esas uçak var, arkasındakiler anlık olarak varlar ve bir müddet sonra silinip gidiyorlar zaten. Senin bir doğum tarihin var, bir de vefat tarihin var. Doğum tarihinle vefat tarihin arasında Allah uzun ömürler versin belirli bir süre yaşıyorsun. Doğum tarihinden evvel neredeydin? Yoktun. Yani tezahürde değildin. Görüntüye, kadraja girmemiştin daha. Vefatından sonra da kadrajdan çıkıyorsun. Yani başta yoksun, sonda da yoksun. Ortada ben varım diyorsun. İbn Arabi de diyor ki hadi oradan. Dediği bu.
Baş neyse, son neyse ortada odur diyor. Bir şeyin hükmünde başı neyse sonu neyse odur. Başı ne? Allah söylüyor. El evvelu Allah vel ahiru Allah. Ve zahiru Allah vel batinu Allah. Allah diyor ki iç benim, dış da benim. İlk benim, son da benim. O zaman sen nesin diyor İbn Arabi. Bu ayeti okuduğunda ilk benim, son benim diyor Allah. Bir şeyin ilki ve sonu aynı noktada birleşirse o zaman sen kendine bir yer bul. İşte İbn Arabi bunu net bir şekilde ortaya koyuyor. Vahdeti vücut İbn Arabi'de tabir olarak geçmez. Ancak hakikati budur. Varlık yani vücut sadece her daim var olana söylenir. Anlık görüntüde tezahür edene var denmez. Ona hayal denir. İbn Arabi bize özümüzü tanıtan bir insan. İbn Arabi'nin anlaşıldığı, tanındığı, bilindiği dönemlerde İslam medeniyet seviyesine çıkmıştır. İster Orta Asya'da, ister Endülüs'te, ister Osmanlı'da. İbn Arabi'nin anlaşılmadığı, tekfir edildiği yerlerde İslam medeniyeti diye bir şey oluşamamıştır. Bir turnusol kağıdıdır, bir kıstastır adeta. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.